Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Construction Simulator 3 oynuyoruz. Hemen şey seçelim. Bugün bir tane görev yapacağız. Şunu bekle hemen arkadaşlar. Şuradan dünyaya dönelim. Bugün sizlerle beraber inşaat yapacağız. Mangal alanı yapacağız. Mangal, mangal. Bu ne? Geç, tamam. Sıkıntı yok. Hileli arkadaşlar, eğer bu aralar kanalımıza abone gelmiş. Eğer bu videoda da like abone gelirse güzel olur. Bakalım ne? Ne yapalım? Bu konuda seçelim. Çardak mangal alanı yapacağız. Hemen başlıyoruz oyunumuza. Ay tamam alacağız. Bu arada hala kanalıma abone olmadıysanız olun. 12 abone olduk. Yani 0400 kolu yükleyiciyi alacağım şuradan. Şunu bir satalım ekskavatörü ya. Lazım değil şu anda bana. Sat. Şimdi nerede o şey? Nerede benim? Ne alacaktık biz ya? Ha, 0400 B kolu. Burada duruyor ama biz ben onu depoladım, depoya gönderdim. Kullanmıyorum o aracı. Araç detaylar hemen al bunu. Hemen. Bin arkadaşım. Bin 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 bin. Bin, bindim, ne oldu? Bazen arkadaşlar donuyor oyunumuz. Tablet de donuyor. Tabi arkadaşlar siz de kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Ama abone olunmuyor işte. Hemen inşaat sahasına gidelim. Bu aralar 2 abone geldi biliyorum bak. Bir de like atmayı unutmazsanız sevinirim. Sebur ve Fırat dayım abone oldu YouTube kanalıma. Tamam, burası YouTube kanalıma abone oldu daha sonunda. 12 abone olduk. Ben neydi o? Sebur'un da YouTube kanalını 7 abone yaptım. Tabii ki de niye? İki tane YouTube, iki tane hesabım var. Şimdi biz buraya gireceğiz ya. Girdik ha, ne oldu? Tamam. Girdik de ne oldu abi ya? Şuraya mı kazacağız? Ne diyor? Ateş mangal tam kalbidir. Bunu geri depoluyoruz arkadaşlar. Evet. Aracımıza döneceğiz. Aracımızı buralara park edelim. Sonra bir tane şey alacağım. Araç alacağım.
İnşaat sırasında ne kadar da uzatmış. Şuna bak, şuna git, 2 dakikadır oynuyor. <laughs> Şimdi hemen aracımızı şuraya bir park etmekte bulunduralım. Şuraya park et. Aa bak, ben buraya gölet yaptım. Hemen yandaki hemen bakalım. Burası güzel. Tamam dur. Tamam, şimdi biz ne alacaktık? Araba alacaktık. Kepçe alacağız, hatta ekskavatör alalım. Çok seviyorum kepçeleri o yüzden. Hemen şuradan kısacasına hemen. Şuradan ekskavatör şuna bas. Nerede? Benim burada hemen alalım. Aldım. Teslimat evet diyoruz. Hemen oyunumuza dönelim. Nerede bizim kepçemiz? Şurada. Tamam. Buradan tıklayalım. Evet, şimdi şurayı kazacağız. Hemen şu böyle kalsın bence de ya. Kameramı bir ayarlayamıyorum ya arkadaşlar. O sıkıntı benim için. Elim kameraya değiyor. Ona çok sinir oluyorum ya. Git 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 git. Şuraya kazalım. Bu Construction Simulator ben hileli yükledim o yüzden 16 milyon var. Bir de sınırsız param var. Araba aldım mı param gitmiyor. Hemen kazma işlemine başlıyoruz. Evet. Bayağıdır video atmıyorum. En son edit atmıştım herhalde diye hatırlıyorum. Dönemiyorum ha. Arabaya bug oldu bug. Ya haydi. Şimdi bug mı yaşayacağız biz 30 saat? Ha bak dondu. Dondu. Dondu dondu. Ah tamam. Evet, hemen şöyle dönüyoruz ve şunu şuraya bırakalım. Dök dök şuraya dök. Döktük abi. Donma sorunu benim şeyimde çok çok oldu, çok oldu, çok oldu. Asya hiç oyun videosu atmıyor, edit bilmiyorsunuz. Bana ne editinden arkadaşım ya. Tabii ki de şaka yapıyorum. En sevdiğim arkadaşım Asya. Şöyle hoppala. Evet, burası tamamlanacak, az kaldı. Az bir şey kalmış. Hemen. Ya elim şu kameraya değme sonra bir halledebilirsem.
Geri geri geri. Tamam. Acaba başka nereye kazacağız? Evet tamam, şimdi orayı kazdık. Öyle bir şey çıktı. Başka kazılacak. Bekliyoruz. Ne diyor? Hemen toprak sıkıştırma. Aracımızı bir sıfırlayalım. Şundan da bıktım arkadaşım ya. Bu ne ya? Bunlar bilgisayardan çok rahatlıkla video çekiyor. Ben ise çekemiyorum. Benim sorunum ne? Sorunum. Bu bak burası güzel, tamam. Şimdi hemen toprak sıkıştırma aracımızı alalım. Toprak sıkıştırma aracı için buraya hemen gir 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 hemen. Şurada bir acele. Buradaydı. Hemen bu keti alalım. Ket. Hemen hızlıca aracımıza binelim. 4 tane aracım var. Aslında 3 tane aracım var da bir tane de dorsesi var. Dorseyi de araç olarak sayıyorum. Bu ne biçim oyun ya. Ama grafikleri çok güzel. 2 var, ben 2'yi yükleyemiyorum. Bas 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 bas. Şurayı toprağına sıkıştıracağız. Ben buna torpak sıkıştırıcı diyorum. Aslında gerçekte de toprak sıkıştırıcı. Ben torpak diyorum, torpak. Olurum. Arkadaşlar dün var ya ekibi topladık, 4 kişiyiz. Yok 4 kişiyiz, bir kişi eksik aslında, bizim ekibimiz 5 kişi. Kız da var, erkek de var. Bir erkeği attık ekipten, sevmiyoruz onu. Sevmediğimiz için attık. 2'yi attık. Hatta birisi İsa ile Müslüm, onları ekipten attık. O yüzden biz dördümüz kalıyoruz. 2 erkek, 3, 3, 4 yani oluyor diye hatırlıyorum. Ama yine de bizim dostumuz onlarla güzel. Dizim kaşınıyor, kaşımak da istemiyorum ya.
Evet. Şurası kalmış. Hemen hemen alalım. Al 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 al. Bu ne bir bitmedi ya. Ve neresi kaldı daha? Bak şurası kalmış. Şöyle de sıkıştıralım be. Ya bir sıkıştırmak için oraya 100 tur atıyorum. Bak mahvettim. Neyse oyun zaten düzeltti orayı. Hemen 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 hemen. Şurayı da bir alabilirsem görevim tamam. Evet. Sıfırlı aracı çıkartmak istiyorum. Ya bu ne yeter ya. Daha ne kadar yapacağız? Allah aşkına ya. Daha ne kadar, ne kadar. Hadi bakalım. Tamam bu biraz daha küçük. Beşgen. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 girmiş. Hadi arkadaşım. Hadi. Şu 3 YouTube kanalına abone olsanız sevinirim. Birinci Cuma Çadırcı, ikinci Melek Çadırcı ama o hesap Edit Dünyası diye çıkıyor ama Edit Dünyası diye çıkıyor işte. Öyle istemiş editçi o ya. Alıştı edite. Öğrendiğinden beri hep edit yapıyor. İlk editi de Cemre Solmaz'dı. O da şarkısız bilmiyordu. Ben de arada sırada edit yapıyorum, oyun yapıyorum. Tabii ki de arkadaşlar bu gerçek serimiz olacak. Bu videoyu çekeceğiz bundan sonra. Her gün video gelecek. Tamam mı? Tamam. Diyelim. Kaç kaç kaç. Heh, tamam. Görev tamamlandı. Beton dökecek miyiz? Atla hemen buraya. Ben buradaki görevleri bazenleri hep atlıyorum. Detaylar. Hemen. Aha hemen bunları koyalım. Kepçeyle koyacağım. Kepçenin ucunda kanca var. Öyle koyabiliyoruz. Madem onun geri geri kendin git o zaman. Ah, iyi uçuyorum ya.
Hemen hemen hemen. Arkadaşlar bu çok yavaş gidiyor ya. Benim İsa bizim eve gelmiş, oynuyoruz bu oyunu, tamam mı? Diyor ki bu arada ben zannediyorum bu çok hızlı. Yavaş paletli tank da yavaş. Tank da paletten yapılmış. Hemen şu koltuğuna geçelim. Kancamızı da tutun. Hemen bu tamam. Bunu da al. Ay getir getir. Çok gitti. Ay. Ay takıldı. İnsanlar burada mangal yapsın diye yapıyoruz bu işi. Döndürelim. Şöyle hadi bakalım dur. Arada sırada tuşları karıştırıyorum. Ya ne yapalım işte. Alışamadık da. Biraz sildim oyunu, oynamadım, canım istemiyordu. Eğer bu videoya 7 like gelirse, like 7 like ya da 5 like gelirse diğerki videoda futbol oynayacağız. Ama yarın da. Hoppala. Hey. Hoppala. Hemen. Bu tamam, bu görevimiz tamam. 10.000 lira aldık. Bu işten. Şuna bakalım. Ne istedi ki ben anlamadım.
Ne almışlar ki anne? Ha, ben oruçluyum, ben yiyemem, ben yiyemem. Ben bunu akşam yiyeceğim. Hemen hiç uğraşmadan bu görevi dağıtıyoruz. Kardeşim çitos getirdi. Ben oruçluyum. 8 bank işte, bankamızda yapacağım. Anne banak yapsana. Niye? Oruç ne zaman geçiyor mu geçmiyor mu hiç haberim yok ha. Anne benim için bulgur yapsana. Ya oğlum niye girmedi bu? Ha, tamam. Ben de diyorum bank. Anne çubuklu makarna yap. Ya ne zamandır yapmıyorsun? Burada çarptım ama hiçbir şey olmadı. Bunu da şuraya koyalım. Ya biz çalışıyoruz, millet oturuyor ya. Aslında ben de öyle oturuyorum. Oyununa çalışıyorum ama millet oturuyor şimdi. Karşıda bir tane yapılmış. İçi var ya, hiçbir şey yapmıyorlar sanki binada ya.
Yetişmiyor ucuna. Bekle hemen kamerayı değiştirelim. Benim kamera burada değil mi ya? Tut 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 tut. Hemen. Getir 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 hadi, bu da son bankamız. Banka bank. Hemen. Sonda. Kaç dakikadır? O 20 dakikadır video çekiyor. Hala kazıyorum ha, sonunda ne olacak? Bu kontrat bitene kadar video çekeceğiz. Hemen kazılacak yeri kazıyoruz. 20 dakika oldu be. Yuh. Hiç video montajı da yapmadım. Bunu kesilecek bir şey yok. Nereye kazıyoruz? Şurası bir tane tek tek kazalım. Üçüncüm geliyor kaşıyoruz mu kardeşim? Allah'ım ya. Abi abone olun. Bakın en iyi arkadaşım Saber kanalıma abone oldu. Siz olmadınız. Ben sizin kanalınıza abone olurum ama siz benimkin olmazsınız. Siz böyle bir adisiniz. Adi. Çok mu kazdık lan? Bence çok kazdık. Başka nerede var? Gördüm. Ay, ay. Ne olur abone. Fazla aldık. Ya da abone olmayın arkadaşlar. Lan ya bu takılıyor, bu ne? Lan yok bak bu oyunun ben yapacağınız oyuna tüküreyim ya. Bug'lı yapmışlar hep.
Ya fazla kazıyorum, bu ne ya? Fazla niye kazıyoruz oğlum biz? Şurada. Ne bitmez kazıyormuş be. Ben 3 fidanı da geçiyorum. Video çok uzun olmasın diye. Hemen videomuz bitecek. Şunu da geçelim. Bakalım şunun görevi neymiş? Çakıl istiyor. Hemen çakıl almaya gidelim. Çakıl nereye götürüyor? Çakıl istiyor da neresinden nereye istiyorsun arkadaşım ya? Tamam. Çakıl. Evet arkadaşlar, burayı da atlayayım sizin için. Çok uzun sürmesin videomuz. Bölüm atlandı. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenin. Abone olduysanız olun lütfen. Videomuz buraya kadardı. Lütfen kanalıma abone olun. Ve sizi seviyorum. Bay bay.